Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra LUNC cephesi yüzde yüz otuza varan yükselişini yaptı arkadaşlar. dört sıfır altmış beşe kadar iğnesini attı. Bir önceki videoda da bahsettik. Bu yükseliş daha da derinleşecek demiştik. Nitekim öyle oldu. Dip seviyeden yaklaşık yüzde yüz seksen beşe varan yükselişi e, LUNC Coin son bir gün içinde, yani bugün içinde aslında gerçekleştirdi. Hedefler neresi? Yeni güncel dirençler neresi? Bunları bir konuşalım. Yükseliş devam edecek mi? Likitasyona bakacağız. Direkt LUNC likitasyonuna bakacağız arkadaşlar. Çok önemli bir konu çünkü LUNC'un likitasyonunu konuşmamız gerekiyor. Son yirmi dört saatte de short pozisyonlarını tertemiz ettiler. LUNC Coin'de short pozisyonları tertemiz edildi. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakın, abone olmak ücretsiz bir işlem mi? Abone olarak videolardan geri kalmamış olursunuz arkadaşlar. Ee, ve bildirim butonunu da mutlaka aktif hale getirin. Çok ufakta bir duyurumuz var. D X P token ön satışta ön satış lansmanı gerçekleştiriyor. Fiyat otuz sent. otuz sentten D X P tokenları toplayabilirsiniz arkadaşlar. Ön satış aşamasında, listeleme aşamasına geçtiğinde de yüksek fiyatlara satışa sunacağız. Yani ön satışta uyguna topladıklarımızı listelendiğinde pahalıya satacağız. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda proje X R P Ledger'ın yerel ağında, X R P'nin yerel ağında resmi bir proje. Sizler de ufak bir aratmayla D X P, D X P token hakkında tüm detayları bulabilirsiniz. Ee, büyük bir proje, kaliteli bir proje, tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Videonun ilerleyen kısımlarında konuşuruz ama şu an daha önemli bir konumuz var. LUNC bir sıfır silebilir. Yükseliş daha da derinleşecektir dedik. bir sıfır siler ve silip üç sıfır bir dolar olur dedik. Hacim çok yüksek, tüm borsalarda birinci sırada şu anda. Binance'de, bütün borsalarda yükselişte birinci sırada, tüm gözler LUNC'un üstünde. Twitter'da trend topic oldu arkadaşlar. LUNC Coin fiyat bandındaki güncel dirençleri hemen verelim. yetmiş üç çok önemli bir güncel dirençtir. Niye çok önemli? Bizle aslında bakıldığında ee, aylar boyunca şuradaki yatay kanalı kırmasını bekledik. Bu yatay kanal neydi? E, elli, elli dört ila yetmiş üç arası. Şimdi bu yatay kanalın girişi bir Şubat iki bin yirmi beşti. Bu yatay kanalın en son desteği ise on Ekim'de. Ya burada nereden baksanız arkadaşlar yedi sekiz aylık bir yatay kanalda seyretmişti LUNC. Nitekim buradan çıkamayıp dip noktaya düşmüştü. Bitcoin çöküşüyle birlikte dip seviye dört sıfır yirmi dörtlere gerilemişti. Şimdi gelinen noktadaysa dip seviyeden bir günde yaklaşık yüzde iki yüze varan bir yükseliş aldı. Hatta ve hatta en önemlisi buradaki yatay kanalın direnç seviyesine tekrardan iğneledi. Şimdi buraya daha önce geçmişte bir, iki, yaklaşık iki, iki kez iğneledi. Yani yetmiş üçü iki kez iğneledi. Bugün olası bir e, tekrardan yükselişte e, yetmiş üç kırması durumunda önümüz ilk etapta seksen üç, daha sonra da arkadaşlar üç sıfır bire kadar açık. Yani şu anki fiyat itibariyle yüzde seksene yakında hareket gelebilir.
Bugün gelmese bile Do Kwon serbest kalmasında gelir. Ya da Do Kwon'la ilgili bir haber yayıldığında, şu an altı Aralık'tayız. Hemen hemen dört beş gün kaldı Do Kwon'un dava duruşmasına ve yüzde seksen beş harekete daha ihtiyacımız var. üç sıfır bir bandı. Tabii ki de üç sıfır bir bandına gelse bile istediğimiz seviye mi? Kesinlikle değil. Yukarı seviyelere de çıkmasını bekleriz. Biz üç sıfır bir bandına geldi oldu bitti değil kesinlikle. Mesela günlük grafiğe çektiğimizde arkadaşlar günlükte şu yükselişi görün. Bakın burada yaklaşık olarak günlük grafiğe aldığımda üç sıfır biri de kırabilirse on üç, üç sıfır on üç, üç sıfır on yedilerde hedef dahilindedir. Yine şu anki fiyat itibariyle yüzde yüz seksene varan yine bir hareket verebilir. Ama biz şimdiye dönelim. Şimdi ne yapacak? Şimdi ne olacak LUNC Coin? yetmiş üçü kırması gerek. yetmiş bir, yetmiş üç, dört sıfır yetmiş bir, yetmiş üç kırılması çok çok önemli. Bura kırılırsa seksen üç ve üç sıfır biri dediğim gibi rahat olarak görür. Rahat bir şekilde görür. Likitasyonlara bakacağız dedik. LUNC Coin'in arkadaşlar likitasyonlarına hızlıca bir göz atalım. Şu şekilde CoinGlass'ı açıyoruz ve son yirmi dört saatte ne kadar likit olduğu LUNC Coin'de hepsini görüyoruz arkadaşlar. Terra Classic uzun ve kısa vadede görmüş olduğunuz üzere vadeli işlemlerde iki yüz beş milyon dolar Max Global'de şu anda en fazla e, LUNC likiti olan e, yer. Zaten burada da bir saatte mesela kısa pozisyonda otuz bin dolar likit edildi. E, dört e, saatlikte beş yüz kırk iki bin dolar, yaklaşık yirmi dört saatte e, bir milyon dolara yakın arkadaşlar likit var. Çok önemli. dokuz yüz yetmiş iki bin, yani nereden baksanız bir milyon dolar para LUNC Coin'de silindi. E, niye önemli? Short pozisyonları temizleniyor arkadaşlar. LUNC pozisyonları, LUNC'taki short pozisyonları temizleniyor. Bu da yükselişi alttan bir dalga halinde getiriyor aslında bakıldığında. Daha da temizlenecek gibi duruyor. Şu an irili ufaklı böyle iğneledi, işte yetmişi gördü, tekrar düştü falan. Bu şimdi e, yükseliş başladığında herkes long'a oturduğu için, long açtığı için e, irili ufaklı bu long pozisyonlarını patlatacaklar. Yani burada demeye çalıştığımız işte yükseldi, kırmızı mumu yaktı, geri düştü. O long e, short pozisyonlarını, e, long pozisyonlarını daha doğrusu patlatacaklar. Tekrardan yükseliş gelecektir. Yani düşüşlü, inişli çıkışlı grafik olur. Önemli olan burada e, yetmiş üçü kırması. Yani tekrardan düşer, buradan tekrardan yükselir, bunlar görülür. Yani sonuçta bu coin yaklaşık olarak yüzde yüz altmış yüzde yüz yetmiş hareketi verdi mi? Verdi. Bunun üstüne de çıkartabilir arkadaşlar. Demeye çalıştığım aslında bu. E, o yüzden e, şu anda kilitlenmemiz gereken yer yetmiş üç. yetmiş üç kırarsa önü açık. E, zaten shortları bayağı bir temizledi, tertemiz etti hatta. Artık şu anda tek amaç long arkadaşlar. E, LUNC Coin'de beklenti dahilinde de üç sıfır bir bekliyoruz. Şimdi şöyle de bir tweetimiz var. Son bir saatte LUNC e, tasfiye kısa pozisyonu, yani short pozisyonları dokuz yüz yirmi yedi milyon doları aştı. Son üç saatte ise arkadaşlar yine üç milyon dolar.
dokuz yüz yirmi yedi bin, şunu düzeltelim. Son dört saatte ise üç milyon dolarlık bir likit var. Bu tabii ki de az önce güncel veriyi sizlerle paylaştık. E, Lunch'ta arkadaşlar Do Kwon sürecinin etkisini görüyoruz. Bugün yine CoinDesk'in moderatörü Allison e, Lunch tişörtüyle çıkmıştı önemli bir konferansa. E, bunun da tabii yükselişte pay, pay sahibi olduğu söyleniliyor ama ben e, Do Kwon sürecinin asıl pay sahibi olan Do Kwon süreci olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani Do Kwon'un e, bizim kulağımıza gelmeyen, traderların kulağına gelmeyen bence bir serbestlik durumu söz konusu olabilir. Çünkü bu yükseliş gerçekten hala alamet değil. E, tabii daha da derinleşecek ama e, bir an önce Do Kwon'dan haber gelmesi gerekiyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarda belirtin. Bizim görüşlerimiz şu an için bunlar. Tabii ki de bunlar bizim görüşümüz, düşüncelerimiz. İşte tabloya, grafiğe baktığımızda okuduğumuz herhangi bir yatırım tavsiyesi o yüzden değildir. Ee, sizler de mutlaka kanalımıza abone olun. Twitter Coincim'den bizleri takip edebilirsiniz. Twitter'da da aktifiz ve e, hem YouTube hem Twitter bizlere abone olun mutlaka. Bildirimleri de açın. Ayrıca bu D X P token'a hızlı bir e, giriş yapalım. E, aşağıda linkleri bırakacağız. Linklerle e, bu panele geliyorsunuz. Panelde Join Presale deyip buradan arkadaşlar kullanmış olduğunuz cüzdanı bağlıyorsunuz. Artık MetaMask, Trust Wallet hangisini kullanıyorsanız biz MetaMask'i bağlıyoruz. E, ve MetaMask cüzdanımızda şuradaki B N B'ye bir kere tıklayın arkadaşlar cüzdanınızı bağladıktan sonra. İster bakın MetaMask cüzdanınızda B N B varsa, para varsa B N B ile satın alabilir. Ethereum varsa Ethereum'la satın alabilir. Ya da U S D T, en hızlı ödeme yöntemi U S D T arkadaşlar. Tron'u seçersiniz. Daha sonrasında Tron'u seçtikten sonra almak istediğiniz miktar diyelim ki bin dolarlık almak istediniz. Size üç bin üç yüz on altı tane D X P token veriyor. Buraya benim referans kodum gelecek. Daha sonra buy diyorsunuz. Buy dedikten sonra çıkan cüzdan adresine gönderim sağladığınızda ön satışa katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Buradaki cüzdan adresini kopyalayıp bu cüzdan adresine gönderdiğinizde kullandığınız borsadan, e, gönderim sağlayabilirsiniz. Ön satışa katılmış oluyorsunuz. Dediğim gibi proje X R P Ledger'ında büyük bir proje aslına bakıldığında kendilerinin Twitter, Telegram'ları mutlaka inceleyin. Sizler de ufak bir aratmayla zaten tüm detayları göreceksiniz projeyle ilgili. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda LUNC Coin ile ilgili videolar tam gaz gelecek. Bugün yoğun mesai harcayacağız. Canlı yayınlarımız olacak. Canlı yayınlara katılmak için de mutlaka abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.